Merhaba arkadaşlar. Ee, ben ürün değilim, ben insanım. Evet, doğru ama şunu da unutmamak lazım. Ee, senin üzerinde e, o ürünü, e, o ürünün etkilerini insanlar görmezse, tanımazsa, e, merak etmezse o ürün sadece kutusunda yaşamaya devam eder. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun konusu yürüyen reklam olmak, network marketingte e, bu şekilde başarılı olmak mümkün mü? Şimdi kendimize sormamız gereken soru şu, soru şu. Ben bugüne kadar e, hangi reklamdan etkilenip bir ürün aldım acaba? E, kendinize bu soruyu sorun. O reklamı, o reklam ne yaptı da seni harekete geçirdi mesela? E, televizyon reklamları veya herhangi bir şekilde gördüğün reklam. Peki sen e, başkalarını harekete geçirecek kadar etkili bir reklam mısın? E, reklamı iyi olan ürün arkadaşlar satar. Reklamı kötü olan ürün batar. E, piyasada şahane e, ürünlerin satılmadığına, e, vasat ürünlerin milyonlarca sattığına şahit olduk, şahit oluyoruz. Neden? Çünkü mesele e, ne sattığın değil aslında, nasıl sunduğun. Ticaretin e, kutsal yasalarından birisidir bu. E, iyi reklam kötü ürünü bile sattırır. Kötü reklam en iyi ürünü bile batırır. Network marketingte de yine aynı şekilde bu kural değişmez. Yani değişmiyor. Senin ürünün, e, sistemin, fırsatın ne kadar iyi olursa olsun, e, eğer görünür değilsen, görünmüyorsan, kendini göstermiyorsan, anlatmıyorsan, yaşamıyorsan kimse sana inanmaz. Çünkü görmeden inanmak, e, duymadan bir şekilde bir bağ kurmak, bağlanmak e, mümkün değil. Ee, sadece ayakta durman yetmez. Yürüyen bir reklam panosu gibi e, olman gerekiyor. Network e, işinde başarılı olan insanlara e, iyi izle o insanları. E, iki ayaklı reklam panoları gibidir. Her adımlarında ürünlerinden, sistemlerinden, yaşam tarzlarından iz taşırlar. Ama bunu böyle bağırarak, çağırarak değil, doğal bir yaşam biçimiyle yapar bu insanlar. Onlara baktığınızda şunları görürsünüz. Ciltleri parlar. Çünkü ürünler ger ürünleri gerçekten kullanırlar. Ciltleri şey gibidir böyle bizim Cumali abimizin, onun da soy ismi Bağcı'dır. Kardeş değiliz bu arada. Ee, ondan sonra Cumali abi ilk tanıştığında bizim ürünlerle şey demişti. Ya dedi e, Yavuz Bey kardeşim dedi, ya siz ürünleri dedi kullanan insanlara bakıyorum belli bir zamandır, ciltleri dedi şey gibi vernikli gibi demişti. Hiç unutmuyorum. Kaç senesi, iki bin on sekiz falan olması lazım. iki bin yirmi beşteyiz tabii, yedi sene falan olmuş. yedi sene önce. Enerjileri yüksektir ürünleri kullanan insanların çünkü sistemin faydasını yaşamış olan insanlardır. E, konu açıldığında kendiliğinden doğal bir şekilde konuşurlar çünkü yaşayan örnektir ürünleri, ürünleri yaşarlar. Şimdi e, ya Ben, ben kendimi bir türlü yakıştıramıyorum diyenler e, asla başlayamıyor arkadaşlar. Birçok insan bu işe başlarken şuna benzer cümleler kuruyor, kuruyorlar. Ya ben öyle kendimi yani ön plana atamıyorum, atamam. Yani öyle kendimi göstereyim edeyim efendim, işte bak ben ürünü kullandım da işte vernik gibi parlıyorum falan. E, yani reklam gibi görünemem yani. Peki neden? Çünkü e, zihninde hala reklam denince aklına e, şişirilmiş sözler geliyor. Bağırarak satış yapmaya şey gibi böyle çerçiler vardır ya, Cumali abinin yine benzetmesidir o. E, ondan sonra böyle bağıra, bağırarak satış yapmaya çalışan şeyler, e, pazarlamacılar geliyor aklına. Halbuki doğru reklam bağırmak değildir. Doğru reklam etki bırakmaktır. Doğru reklam doğal olmaktır. Doğru reklam gizli gizli olan değil, bilinçli bir şekilde yaşamaktır. Ee, form değiş form değiştiremezsen eğer format atamazsın kimseye. Bazı insanlar ee, yani iş yapacak, zengin olacak ama görünmeyecek. Mümkün değil. Yani görünmeden büyüyemezsin. Yani bu iş görünür olma cesaretiyle büyüyor. Şunu düşün, bir lokanta açmışsın, restoran açmışsın ama tabela asmamışsın. Menü hazırlamıyorsun. Kimseye ki açıldığını söylemiyorsun. Burası açık mı kapalı mı? Ulan tabela yok, bir şey yok. Neresi burası? Nasıl bir yer burası? Burada ne oluyor? Burada ne dönüyor? İçeride neler oluyor falan. Değil mi? Şüphe uyandırırsın. Ve sonra diyorsun ki ya niye müşteri gelmiyor bana? Aynen böyle oluyor bu sektörde de. Yani network işinde de senin tabelan sensin. Tabelan yoksa e, tabelan yoksa görünmüyorsun demektir. E, görünmüyorsan da işin yok demektir. E, ayna etkisi arkadaşlar. İnsanlar senin yansımanı alır bir şekilde. Sen kendi hayatında ürünlere ve bu sisteme e, yer açmamışsan eğer insanlar da açmayacaktır. Senin heyecanın yoksa onların da heyecanı olmaz. Sen susmuşsan eğer kimse seni duyamaz. Unutma, insanlar senin söylediklerine değil, yaşadıklarına inanıyorlar. Yaşadıklarına inanırlar. İnsanlar seni satın alır, ürünü değil aslında. Yani bu sektörde, e, network sektöründe insanlar önce sana güvenir, sonra ürüne güvenir. Bu sektörde insanlar önce seni satın alır, sonra sistemi satın alır. Eğer sen kendi hayatında bu işi, kendi hayatına bu işi yeterince entegre etmemişsen, edememişsen kimseye entegre ettiremezsin. Ayaklı bir pano olmayı reddeden biri asla büyük bir organizasyonu inşa edemez. Özetle toparlayacak olursak eğer network işinde e, arkadaşlar başarı e, görünür olmaktan geçer. Görünürlük e, ayaklı reklam olma cesaretinden geçiyor ve bu cesareti gösteremeyen sistemin nimetlerinden de doğal olarak e, şey yapamaz yani e, fay- e, faydalanamaz. E, bu söylediğim cümleleri duyduysan, bir şekilde sana ulaştıysa e, ve hala kendinde ya ben bu işi yapabilir miyim acaba diye böyle bir soru işareti ortaya çıktıysa cevap basit. Kendini e, ürünün bu sistemin en güzel temsilcisi olarak görmeye başladığın an yolun açılmaya başlar. Önündeki engeller ön, önündeki engeller önünden çekilir veya üstünden kolaylıkla atlamaya başlarsın. Yani o güne kadar sadece kenardan e, izliyorsundur belki. Ya keşke, ah keşke ben de yapabilseydim falan diyorsun belki. E, ama şimdi e, işler artık yavaş yavaş e, yani ya keşke ben de yap, yapsaydım, yapabilseydim dilek boyutundan çıkar, inisiyatif alma boyutuna geçer artık. Değişimi yaşamaya başlarsın. Şunu her zaman hatırlayalım. İyi görünmek, iyi görünmek, iyi olmak kadar önemlidir network işinde. Kendine yatırım yap. Ee, ürününü yaşa. Sistemi sahiplen. Çünkü e, senin üzerinde olmayan ürünü, senin üzerinde yazmayan ürünü, yazmak derken mecazi anlamda söylüyorum. Yani ürün sana bir imzasını atmış olması gerekiyor senin sana, senin üzerinde. Bir imzasını atmış olması gerekiyor e, ki insanlar merak etsin, başka türlü merak etmez. Yıllardır ürünleri kullanırım ben. E, efendim ya Yavuz hocam ne bileyim işte vallahi yaşınızı göstermiyorsunuz ya elli iki göstermiyorsunuz. Eyvallah sağ olun teşekkür ederim. Yani gibi e, böyle ya insanın hoşuna gitmiyor değil tabii yani böyle iltifatlar almak. E, bazıları da yo yaşını gösteriyorsun diyor ama genel itibariyle duyduğumu söylüyorum. E, e, nedir? E, imza demek ki ürün e, bir şekilde bize bir imzasını atmış yani. O yüzden dolayı insanlar merak ediyor ya Yavuz Hoca ne yaptınız ne ettiniz? Biz de diyor e, efendim e, biz de diyor efendim yürüyüş yapıyoruz, spor yapıyoruz falan filan ama sizin gibi böyle değiliz falan işte. Ondan sonra ne yapıyor? Merak ediyor. Ne yapıyorsun sen? Neler yapıyorsun? Ondan sonra anlatırız yani. O iş kolay. Anlatırız. Buluşuruz, anlatırız, konuşuruz diyorsun. Evet, e, arkadaşlar e, umarım e, anlattıklarım faydalı olmuştur. Bu anlattıklarım. E, bu videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda açıklamalar kısmı var, onları okumayı unutmayın. Bunu kendim için istemiyorum. Senin için istiyorum. Senin için iyidir bu. Benim ben- beni geç. Beni boş ver. Çünkü YouTube algoritması seni tanımaya çalışıyor. Hangi kanallarda, kimin kanallarında, hangi tür içeriklerle ne kadar vakit geçiriyorsun? Hangi tür içeriklere ilgi duyuyorsun? Eğer bu videolarla bir şekilde yorum yapıyorsan, etkileşim kuruyorsan bir şekilde YouTube seni daha yakından tanımaya başlar ve seni odağını dağıtacak e, içerikler yerine sana senin ilgi alanlarına yönelik videoları önermeye başlar. Yani bu senin için iyi.
Bizim burada amacımız abone kasmak falan değil. Her zaman söylüyorum. Bildiklerimizi paylaşıyoruz. Dinlemek isteyen herkese her zaman kapımız açık. Ama yine de kanala destek olmak istersen eğer katıl butonu var. O buton tıklayarak minik bir katkı sağlayabilirsin. Hayır demem yani. Merak etme. İtirazım olmaz. Bu tamamen gönüllülük esasına dayalı olan bir şeydir. Desteğin bu anlamda olsun olmasın sorun değil. Buradaki tüm içerikler benden yana helali hoş olsun. Bizler de çünkü zamanından şey zamanda birilerinden başkalarından çok şey öğrendik. O insanlardan beslendik, beslenmeye devam ediyoruz bu anlamda. Ve şimdi öğrendiklerimizi paylaşma sırası bizde. Ee, ve her zaman hatırladığımız şey şudur. Bilgi paylaşıldıkça paylaşıldıkça çoğalan bir şey arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.